LOL Rulet kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora, bugün sizlerle birlikte Happy Wheels'a devam ediyoruz. Hemen Play Now diyerek oyuna giriyorum. Bu ne? Bu çocuğu niye öldürdünüz? Yazık değil mi bu çocuğa? Bu çocuğa yazık değil mi ya? Neyse arkadaşlar, böyle yardırıyoruz. Bu ne lan? Ha, of, o kadar gelmiştik. Ne diyor burada? İyi değil mi? Tamam, tamam. Tamam kardeşim. Biz zorlara layığız zaten kardeşim. Ama çok gittim ya. Bu son arkadaşlar. Her neyse geçmiyorum.
Oh, God.
Tamam. Bu son. 4 olmuş. Geçtim lan. Oha, yeni bir taktik keşfettim. Neyse. Hemen exit man diyerek şu bölüme mi gireyim? Ya, adam belli olsun abi ya. Abi dönüşüyorum lan dur. Şu bölüme rastgele tıklıyoruz. Ne diyor lan bu? Oha, sikim var ya. Allah belanızı versin. Senin altına kaç la? Deprem olunca oha, herkes ölmüş yalnız ha. Ulan bir ben kaldım lan. Ulan ben olmasam ne bok yiyeceğiz. Dur ayakkabımı tutayım da. Şşt, kalk la. Ulan kalk la masadan. Ulan ben oturacağım oraya. Bak seni ayağımla döverim ben. Gel lan buraya. Abi ben burada ne yapacağım peki? Neyse iyi tamam. Burada hayatta kalmak dönem herhalde. Hemen şuradan devam ederekten bu herife girelim. Ne diyor lan bu? Neon Domino. Ha, Domino. Bom. Oh ya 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 ya. Oha, çok kötü. Aa, şey çıkmadı. Anladım, onu bekleyecektik ya. Hop bom. Alo bom bom. Oh oh, yine yetişemiyoruz lan. Ulan ne güzel bir şeymiş bu. Lan dur dur. Şunu da değer kötü. Bakıyorum şey yapamıyorum. Ya olmuyormuş. Evet arkadaşlar, Euro Truck Simulator çekmeye başlayacağım bugünden sonra. Son kez söylüyorum, eğer sizde varsa yazın, beraber oynayalım. İşte şu anda çok fazla takipçim yok olmadığından dolayı kendime konuşuyor da olabilirim belki de. Ama öyle işte yani. Ne diyor bu? Aa, Pogo Jump. En sevdiğim biliyorsunuz. Aa, Justin Bieber ne alaka hiçbir fikrim yok be. 6 years old girl. Girl.
Ne diyor? Getting better, nice. Ulan aynı boydaki şeyi birine nice diyorsun, birine better diyorsun ya. Neyse, awesome. Awesome'un anlamını unuttum şahsen şu anda. Biliydim böyle olacak. Arkadaşlar, İngilizcem bir yalnız, o yüzden söyleyeyim yani. O, o. Oha, bir an oraya çıkacağımı sanmıştım. O demin bir bölümü yaptım. Videoya başlamadan önce. İçim gitti. Keşke videoya başlasaydım diye. Çok zor yazıyor. Şey, impossible yazıyordu çünkü ama yaptım. Öyle şey bombalı bölümler falan da değildi yani. Çok küçücük bir delikten geçiyorduk ve bu pogo jump'la. Hadi kardeşim. Oha! Ah. Çok güzel bir gelişme kaydettim şu anda. Hadi sene. Oo, böyle. Hacker. Hacker ne alaka onu da hiçbir anlamadım şu anda. Hacker ne alaka buradan geçmesiyle hacker. Çok zekisiniz. Bunu kim yapıyor acaba bunu? Hacker ne alaka ki abi? Ben şimdi buradan geçince hacker mı olacağım? 1, 2. Bak. Tekte geçerim. Mint Explosion. Onu hiçbir fikrim yok yani. O Türk İngilizce bilmiyorum. Aa, next level. 2, level 2. Oha. İkinci level'e geçtik. Train diyor. Train. Tren diyor. Yürü lan tırık diyor yani. Gördünüz mü? Tren. Bu ne lan? Arkadaşlar bölüm kayıyor ya. Ha. Şöyle ne kadar üste çıkabiliyorsa çıkalım. Of. Of yalnız. En üste çıktım. Dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü dışarıda inşaat var herhalde. Aynen, inşaat. Benim bir suçum yoktur yani. Final bal. Final balları diyor. Final balı var da final kaymağı niye yok? Ah ah ah. Ulan şaka maka bitiriyorum lan bütün bölümleri. Hayret ha. Bu neymiş? Sonra bunu oynarız. Abi sevmiyorum sizi ya. Bu ne lan? Press space diyor. Ne bakıyor? Aa, kedi. Ne arkadaşlar? Düşünsenize. Sokağınızdan biri bir kedi geçiyor. <laughs> Ha. Benim ilk işim kaşar peyniri atmak olur tabii ki. Biliyorsunuz. Aa, bana noob dedi. Geldim oğlum. Yedim oğlum seni. Bekle bekle. Nereye gidiyor lan? Oğlum! Bu var ya bizim Murat abinin çocuğuydu. Bak gidiyor.
Koş lan, easy. Easy. Aa, bana easy dedi. Easy. Yalnız bu hareketi var ya. Aa, Murat abinin oğlu. Gel lan. Ulan gel lan gel. Tut lan. Aa, basmadı ya. Tut lan. Tut. Ya gariban. Heh, orada kal. Orada kal, geliyorum. Mordecai. Mordecai hangi çizgi filmdeydi lan? Geliyorum. Ah gitti ya. Gitti çocukcağız. Alamadık. Neyse. Oh. Abi adamın ayakları kafasına değiyor ya. Bu yaşında nasıl beceriyorsun? Yok deve. Very hard. Ha, bu bölüm çok zor. Buraya geç. Tüylerim diken diken oldu. Ne oluyor lan? Aa, oha girmedi. <laughs> Yaptım lan. İlk defa bu kadar üst üste kazanıyorum arkadaşlar. Bir de videoda bu da ayrı bir güzel. Ne diyor? Yalnız ne kadar dakika oldu hiç fikrim yok ya, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, hiç kusura bakmayın. Ha, tamam. Saat 16.40. Save me. Bekle geliyorum bebeğim. Seni seveceğim. <laughs> Ne diyor? Bir dakika bir dakika, görmedim kardeşim. Press. Geleceğim. Ben bunu en son Kurtlar Vadisi'nde görmüştüm. Ne diyor? Bas bakayım. Ya ben ne cahil bir herif oldum ya. Ben çok saygın bir iş adamıyım aslında. Burada ne olabilir ki ha? Onların hepsi aynı anda hareket edecek kesin. Salak sen niye eğildin? Bu gerizekalının kafasına balta girecek. Aha iyi, burası çok. Oo, bu çok kötü. Bunu da en son şeyde gördüm. Neydi lan o? Asterix ve Obelix'te gördüm aynen. Yazık ki. Abi çok burası. Ama çok güzel şeyler yaptı ya. Sonsuza kadar bir şey olabilir bence. Ne diyor bu? Come on terror. Terör estireceğiz şimdi. Hadi ben seni hiç göstermeyeceğim. Çünkü iş anında ya bomba gibi herif ya. Ne diyor Jet Mine. Mine Mine. Kuzenimin adı Mine. Mine değil. Bak. Belki bok yapmayacak. Dolap neydi lan? Dolapta bir bok yarar. Abi burada en fazla ne olabilir ki ya? Burada bir şey olamaz ki. Aa, kafasını kopartacağım. Heavy, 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 heavy.
B. Bir A geliyor. Yes. Huha. Gel Poco Jump'ımıza devam edip videoyu da bitirelim. Yeter artık. Yeter artık arkadaşlar. Noob. Arkadaşlar LOL oynuyorsunuz mu LOL? LOL. Troll LOL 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 LOL. Aa, troll bölümleri çekmeye planlıyorum. Bayağı troll bölümleri çekeceğim. Ama şimdi siz bana diyeceksiniz ki troll ama fidledi, troll ama fidledi. <laughs> Troll ama fidledi, troll ama fidledi diyeceksiniz bana. Hani gıcık olacağım. Şimdi ulan oyuna giriyorum lan tek atacağım. Tamam. Ne diyor ya? Ne saçma bir oyun ya. Hot face. La. <laughs> Şerefsize bak. Neyse arkadaşlar. Digo diyor. Salla salla salla. Hu hu hu. Salla salla salla. Ramp jink. Yes. Yine en yükseğe. Jump. Lan oradan zıplanır mı lan? O zaman buradan zıplanır. Dı dı dı. Dı dı dı. Aa, restart'a bastık. Pardon. Pardon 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 pardon. Hemen şu bölümü seçelim rastgele. Cazza yazıyormuş. Cazza cazza. Ne diyor? Wait of screen. Hop screen. Ne olmuş screen'e? Hop green screen. Amaç ne ben anlamadım ya. Harbi anlamadım. Nasıl bir şey? Hepsini çalışamam. Stop stop nose. Ha, nose biliyorum bak, burun demek. İğrenç bir karı çıkacak ortaya kesin. Zaten erkek erkek erkek. Şu an aklımda kalan tek şey dişleri. Oha. Sakallı bir karı. Karı değil arkadaşlar, bayan bir karı. 5, 4, 3, 2, 1, yardım. Oo, işte adamım, işte adamım. Adamımsın. Dişlerini yiyeyim. Doğru lan harbi. Güzel yapmışlar. Dişlerini güzel koymuşlar. İşte bu kadar arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz abone olmayı ve videoları like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.